Manzarası süper. İvrindi ilçesi karşımızda. Balıkesir Edremit yolu tam burada. Balıkesir Edremit yoluna on iki on üç kilometre. İçerisinde meşe ağaçları var. Yerimiz hayvancılık için iyidir. Dikime gelmez. Biraz meyili var çünkü. Zaten alt tarafta sağında solunda hayvan damları var. Oradan başlıyor böyle gidiyor gidiyor. Yalnız Kartal Köşkü manzarası çok güzel. Doğayla iç içe. Sabah güneşi, akşam güneşi görüyor.